Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine yeni bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi 6 adet cici bici var. Burada birinci sezondan sanırım. Ve ben de bunları sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde kule yaptım. 6 adet var dediğim gibi. Hemen başlayalım. Bakalım nadir miymiş, neymiş, yaygın mıymış. İlk olarak böyle bir, ne bunun ismi? Bakalım hemen. Evet, fırın bölümünden kremalı börek çıkmış bize ve bu neymiş? Nadirmiş sanırım. Evet, bu nadir, yani yeşilden arkadaşlar, bulanık bayağı. Evet, çok şirin. Hemen öteki kutumuzu açalım. Evet, hemen bunu aldım. Evet, açıyoruz, açıyoruz ve üzerinde I love you yazan, zoomlayamadım. Üzerinde I love you yazan minik bir kalp şeker çıkıyor. Hemen bunun da ismine bakalım. Evet, o da şekerleme bölümünden kalp şekermiş. İsmi gerçekten çok yaratıcı. <laughs> Kalp şeker. Ben öylesine demiştim. Gerçekten ismi oymuş. Bu arada arkadaşlar bu önceki, yani dediğim gibi birinci sezonun cici bicileri. Ben sadece paylaşmak istediğimden dolayı gösteriyorum. Bu şekilde çok şeker. Hemen öteki poşete geçelim. Kutu değil. Evet, hemen alıyoruz. Kulemiz bu arada bozuldu artık. Hemen içini açalım. Bakalım ne varmış. Ay, açamıyorum. Hemen. Ve sonunda <laughs> sıkışmış sanırım birazcık dombili olduğundan dolayı şu şekilde. Çok şirin değil mi? Gerçekten müthiş müthiş. Evet, bunun da ismine bakalım. Yeşil bir röle bu da. İsmi neymiş? Bu da atıştırmalık bölümünden zıp zıpmış ve yaygın bir ürün. Cici cici ürün değil de işte bu şekilde. Çok şeker. İsmi de zıp zıp. Hemen bir başka poşetimizi açıyoruz. Şöyle alayım bunu da. Dın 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 falan. Ve ay uçtu. Bu şekilde bir, bu ne? Süt kutusu sanırım. Yo, süt değil bu. Meyve suyu kutusu. Hemen ismine bunu da bakalım. Sanırım içecekler bölümü diye bir şey varsa oradadır diye düşünüyorum. Bakalım. Bu da kiler bölümünden. Ay, gözükmüyor. Havalı şerbetmiş. Bu da yaygınmış. Havalı şerbet çok şirin. Ve 6 poşet arasından 2 tane poşetimiz kaldı. Hemen birini alıyorum. Hemen bunun ucu görünüyor. Hemen aldım. Ve bakıyoruz. Wow, bu da bir. Bu bir şey, diş macunu. Hem de üzerinde nane var. Bakalım bunun ismi neymiş? Hemen şu şekilde göstermem gerekirse. Ah.
Elimden göremiyorsunuz. Ağzı çok şirin değil mi? Evet, neyse. Hemen ismine bakalım. Sağlık ve güzellik yerinde naneli diş macunuymuş ve bu da yaygınmış. Çok şirin. Ve son 6 tanesinin arasından 6. poşeti açıyoruz. Ve ooo, çok şeker değil mi? Gerçekten bence çok şirin. Evet, gördüğünüz gibi bir ruj. Pembe bir ruj. Bakalım, bu da sanırım güzellik ve sağlık diş macunu gibi. Ve elinde gördüğünüz gibi bir tane şey var. Fırça mı diyor? Ha, evet, fırça var. Üzerinde kalpçikler var. Çok şeker bu. Evet, bunu da koyalım. Hemen ismine bakalım ilk önce. Dediğim gibi sağlık ve güzellikte diş macunumuzun hemen yanında pembe ruj. <laughs> Onun ismi de çok yaratıcı olmuş. Ve bu nadirmiş. Evet, 3 tane nadir, 3 tane de yaygın çıktı. Çok güzel. Hemen hepsine bir bakalım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Tam 6 adet cici bici gördük. İsimlerini öğrendik. Ve videomuzun sonuna geldik. Cicibicilerimiz de hepsi böyle işte. Poşetlerin üzerine koydum. Ve videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Ve daha fazla videolarımı görmek istiyorsanız bana abone olmayı da unutmayın. İyi günler.